Türk İslam ve İslam medeniyetinin ve geçmiş uygarlıkların tüm unsurlarını ele aldığımız Medeniyetler Kaşifi kanalımıza hoş geldiniz. Abone olup, kanalımızın büyümesi ve daha fazla medeniyet unsurlarına ulaşmamız, sizin desteğinizle mümkün olacaktır. İyi seyirler. İstiklal Savaşı Şehitler Anıtı. Bursa, Tophane'de Osmangazi Türbesi'nin bitişiğinde bulunuyordu. 3. Kolordu, Şükrü Naili Paşa komutasındaki birlikleriyle Bursa'ya yürüyen, 1. Tümen'in süvarileri 9 Eylül'de Yunan direnişini birkaç yerinden aşarak, 10 Eylül gecesi şehrin güneyine girdi. Sabahın erken saatlerinde ise güzel Bursa, tahribe uğramasına fırsat verilmeden hakiki sahibine tekrar kavuştu. İşte Kurtuluş Savaşı sırasında, Bursa'nın düşman Yunan işgalinden kurtuluşu sırasında, 11 Eylül 1922'de Deliçay ve Hacivat Köprüleri arasında, şehit düşen 3. Kolordu 1. Alay'dan 11 askerin anısına, Tophane'de Osmangazi Türbesi'nin bitişiğindeki İstiklal Savaşı Şehitler Anıtı, 1922 yılında yapılmıştır. Hacivat Köprüsü civarında yurtları için şehit düşen 11 askerin isimleri. Ordu'dan Osmanoğlu Hüseyin. İzmit'ten Mehmetoğlu İsmail. Alaiye'den Mustafa oğlu Ahmet. Ilgaz'dan Mehmet oğlu Halil. Vezirköy'den Arif oğlu İbrahim. Elmadağ'dan Mustafa oğlu Satılmış Ortaburun. Çorum'dan Hasan oğlu İbrahim. Tosya'dan Hasan oğlu Arif. Bozkır'dan Hüseyin oğlu Mehmet. Ayaş'tan Mehmet oğlu Ahmet. Aksaray'dan İsmail oğlu Hüseyin'dir. Bursa Müzesi'ne kaldırılan anıt, 4 kademeden meydana geliyor. Kaide, iki farklı mermer blokun üst üste konulmasıyla oluşturulmuş. İlkine göre daha dar olan ikinci kademede ise Osmanlıca kitabe bulunuyor. Hemen altında kaidenin ikinci bölümünde, kitabenin Türkçesinin bulunduğu küçük levha yer alıyor. Bu levhada, imla hatalarının da bulunduğu şu ibare dikkat çekiyor. Burada yatan askerlerin şehit düştükleri muharebe öyle muazzam bir zaferle nihayet bulmuştur ki neticesinde Bursa ikinci defa fethedilmiş ve kadim Osmanlı hükümeti nihayet bularak yerine hükümeti Cumhuriyetimiz teessüs etmiştir. Bu şehitler bu eserlerin abide-i mefharetidir. Mukaddes ruhlarına Fatiha. 19 Muharrem 1341 11 Eylül 1338 1922. Daha dar olan ve tek mermer bloktan oluşan 3. kademenin dört tarafında ise kimi uzmanların okla delinmiş hilal olarak nitelendirdiği motif yer alıyor. Son kademede ise iri bir mermi göğe doğru uzanıyor. Bursa Valiliği'nin Hisar ve Tophane başlıklı tanıtım kılavuzunda şehitler anıtına ilişkin şu ibareler yer alıyor. Tophane Parkı'nın girişinde Osman Gazi Türbesi'nin hemen önünde İstiklal Savaşı şehitleri adına yapılan anıt yer almaktadır. Anıtın hemen önünde Bursa'nın Yunan işgali sırasında hayatını kaybeden 11 İstiklal şehidi yatmaktadır.
Bursa'nın kurtuluş etkinlikleri her yıl burada yapılan törenle başlamaktadır. Osman Gazi'nin başucuna dikilen ve Osmanlı'yı işgalci olarak gösteren abide 28 Ocak 2013 günü itibarıyla kaldırıldı. Tarihi kaynaklarda kaldırılan anıtın altında Şeyhülislam Mehmed Efendi'nin mezarının olduğu tespit edildi. Aslında daha önce bilinen bir durumdu bu. Zira 1910'lu yıllarda Abdülhamid Han tarafından çektirilen fotoğrafta, Şeyhülislam Mehmed Efendi'nin selvi ağacının altındaki kabrinin, baş ve ayak taşlarının sağlam olduğu açıkça görülüyor. 1925 yılında Bursa mezar taşları hakkında bir eser yazan Mehmed Şemseddin Efendi, Şeyhülislam Mehmed Efendi'nin mezarının abidenin altında kaldığını yazdı. Tarihi kaynaklarda Şeyhülislam Mehmed Efendi vefat ettiği zaman, Osman Gazi Türbesi'nin güneyine, kıble tarafına, evinin bahçesine defnedildiği yazıyor. Sultan II. Mustafa ve 3. Ahmet dönemlerinde iki defa Şeyhülislamlık makamına çıkmış olan ve İmam-ı Sultani unvanını elde etmiş olan Mehmed Efendi, Bursa'ya sürgün edilmiş, Bursa'da bir darültedris kurarak eğitim vermiştir.